Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Türkiye'ye karşı F otuz beş alacaklardı. Henüz alamadılar ama Amerika Birleşik Devletleri sus payı olarak bakın ne gönderdi. Birlik gazetesinde yer alan habere göre, Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ile F otuz beş savaş uçağı alımına yönelik ön anlaşmanın sağlanmasından sonra daha F otuz beşler Yunanistan'a gelmeden fırlattığı roketlerin tanıtımı Atina'da Yunanistan Hava Kuvvetleri'nde yapıldı. Raytheon şirketinin temsilcileri Todd Sprister, A I M dokuz X gereksinimleri ve yetenekleri ve Amerika Birleşik Devletleri Donanması, Uluslararası Program Geliştirme temsilcisi Michael Goska'nın katılımıyla Atina'da Yunanistan Hava Kuvvetleri üst düzey yetkili subayların katılımıyla bir tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Toplantının amacı, şirket adına A I M dokuz X B L K iki ve B L K havadan havaya füzelerinin yanı sıra NASAMS sisteminden yerden fırlatma kabiliyetlerinin tanıtımıydı. Raytheon'un Stinger füzesi, F on beş, F on sekiz Super Hornet ve diğer savaş uçakları tarafından çeşitli görevleri desteklemek amacıyla taşınan havadan havaya bir füzedir. beşinci nesil Blok iki, iki teknolojisine sahip A I M dokuz X füzelerinin, fırlatma sonrasında F otuz beşin veri bağlantısı sistemindeki veri bağlantısını kullanarak düşman hedefine kilitlenebildiğinden dolayı Yunanistan'ı ilgilendiriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.